1 Ağustos 2023 tarihinde, yani yaklaşık 3 hafta önce Bitcoin'in gidişiyle ilgili bir video çekmiştim. Şimdi onun devamı mahiyetinde son yapmış olduğum analizleri sizlerle paylaşacağım. Burada anlatılanlar tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. 3 hafta önceki videomda alım için uygun zaman aralığının Ekim, Kasım, Aralık ayları olabileceğinden bahsetmiştim. Şu anda Bitcoin piyasası için kış mevsimini yaşıyor diyebilirim. Son bir ayda %12,5, %13 oranında Bitcoin'in düştüğünü görüyoruz. Bu kış ne zaman bahara döner? Buna cevap vermeden önce bu kış ne zaman başladı? Önce onu bir konuşalım. Üst üste gelen talihsiz serüvenler dizisi. Öyle bir filmde var ya. Nedir bu talihsiz serüvenler? Terra Blockchain'de yaşanan sıkıntı, FTX'in çöküşü, o çöküş tüm kripto para piyasalarındaki en kötü çöküşlerden biriydi. Neden öyleydi? Çünkü işin içinde siyasi bağlantılar da vardı. Öyle olunca zaten riskli varlık olarak görünen kripto paralara olan güvensizlik daha da arttı. Bu güvensizlik ortamı hala devam etmekte. Fakat bununla birlikte teknolojik gelişmelerde en ufak bir geri çekilme yok. Teknoloji büyük bir hızla ilerlemeye devam ediyor. Teknolojideki projeler, yatırımlar, bunlarda kesinlikle bir hız kesme yok. Bir dönem aşırı popüler olan kripto paralara olan ilgi acaba artık bitti mi diye insanlar soruyor. Acaba artık Bitcoin'den bir yol olmaz mı? Bu tip sorular insanların zihnini kurcalamaya başladı. Bitcoin'e baktığımızda son bir yılda %86, %90 kadar arttığını görüyoruz. Ve bu artış çoğu emtianın da altında kalan bir artış. Yani Bitcoin son bir senede yatırımcısına esasen çok fazla kazandırmamış. Ama son 5 seneye baktığımızda neredeyse %1400 oranında bir artış olduğunu görüyoruz. Bana soracak olursanız Bitcoin'in modası diyeyim ya da popülerliği bitmedi. Sadece dediğim gibi biz şu an bir kış mevsimini yaşıyoruz. Şu an bir ayı piyasasındayız ve bu kripto para kış mevsiminin daha ne kadar süreceği konusunda herkes bazı tahminlerde bulunuyor. Ne dedik? Kripto paralar bazı talihsiz serüvenler dizisi yaşadı. Ama bu talihsiz serüvenler dizisi sayesinde kripto para piyasalarında ve Bitcoin özelinde çok güzel gelişmeler oldu. Eskiden yani Bitcoin inanılmaz bir artış trendindeyken insanlar aman regülasyon yapılmasın, bu iş çok böyle resmiyete dökülmesin yoksa bu kadar kazanamayız falan diyorlardı. Ama şimdi de tam tersi söyleniyor. Niye? Çünkü insanlar kaybetmeye başladı. İnsanlar artık ne olur şu Bitcoin'e bir regülasyon gelsin diyorlar.
Bu Bitcoin ana mantığıyla da biraz ters aslında. Çünkü Bitcoin ortaya çıktığında amacı şuydu. Hiç kimse bankalara ya da aracı kurumlara mahkum olmasın. Herkes kendi parasının kendi patronu olsun. 5 kuruş masraf ödemeden parasını istediği gibi kullansın. Bankalar aradan çekilsin. Ana mantık buydu. Bununla birlikte Bitcoin aslında kompleks bir olay. Bir altını, bir emlağı, doları anladığımız gibi Bitcoin'i anlayamıyoruz. Kazanırken iyiydi de kaybetmeye başlayınca bu sefer Bitcoin yatırımcısı ne diyor? Lütfen regülasyon gelsin, düzenleme gelsin. Şu anki beklenti Bitcoin'in gerçek değerinin anlaşılması ve bilinmesi. Bunun da bir düzenleme, bir regülasyon gelerek yapılması hedefleniyor. Saçma olan, bana göre saçma olan şu: merkeziyetsizlik sistemi üzerine kurulu olan bir varlığın işte Fed faizi artırıyor mu? Nasdaq borsası arttı mı, düştü mü? Yani bunun gibi verilerle ilerlemesini ben çok saçma buluyorum. Ama benim bunu saçma bulmam hiçbir şeyi de değiştirmiyor sonuçta. <laughs> Bireysel yatırımcı şunu anladı. Bitcoin benim için faydalıdır. Bunu anladı. Kurumsal yatırımcılar ise bunu anlama aşamasında ilerliyor. Yani siz ister isteyin ister istemeyin kripto para sistemine regülasyonlar gelecek. Bitcoin 2008 yılında ilk çıktığında önce fark edilmedi. Yok sayıldı. Daha sonra tehlikeli olarak gösterilmeye çalışıldı. Sonra bakıldı ki ne yaparsak yapalım bu işin önü alınamayacak ve kurumsal şirketler de buna ilgi göstermeye başlayınca kripto para düzenlemesi nasıl yapılacak? Bu tartışılmaya başlandı. Şöyle yapalım denildi ama baktılar ki öyle olunca başka bir yerde açık çıkıyor. Yani bir yeri yamıyorlar ama öbür taraf açılıyor. Sonra NFT'ler falan çıktı. No, nereden çıktı falan bunlar, nereden çıktı falan oldular. Sonra Binance ve Coinbase ile ilgili davalar başladı ve bir sürü dava şu an devam ediyor. Bu davaların sonucunda kripto ürünleri bazı ülke borsalarında işlem görmeye başladı. Mesela Kanada'da. Bence burada da bir rekabet söz konusu. Mesela PayPal kripto para çıkardı ama hemen ona dur bakalım sen ne yapıyorsun denildi. Devletler, hükümetler hem bu işlerden geri kalmayalım diyorlar. Ama acaba buna bir regülasyon getirirsek bize bir zararı olur mu? Bir yandan da böyle bir endişeleri var. Yani getirip getirmeme arasında gidip geliyorlar. Bazı regülasyonlar getiriyor, onu değiştiriyor falan filan. Söylentisi ortaya çıkmıştı. Bu söylenti değil aslında, gerçek benim bildiğim <laughs> kadarıyla. Donald Trump'ın 500 bin dolarlık kripto varlığı olduğu söylentisi ortaya çıkmıştı.
Bu neden ortaya çıktı? Şimdi şu an mevcut Amerikan Başkanı Biden kripto paralara beklediğini vermedi. Yani kripto paralarla pek ilgilenmedi, umursamadı onları. Bu yüzden eğer bu Amerika seçimlerinde Biden seçilmezse yine bunun Bitcoin'in yükselişine ben katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü Donald Trump kripto paralara daha sıcak bakan birisi. Amerikan seçimleri de 5 Kasım 2024 yılında yapılacak diye buraya not düşmüşüm. Daha çok var ama bir seneden fazla var belki. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yine Bitcoin piyasasına baktığımızda volatilite anlamında son 3 yılın en düşük volatilitesini yaşıyoruz. Yani dibe doğru bir gidiş var. Hem 30 hem de 90 günlük volatilitelerde son 3 yılın en düşük seviyesini yaşıyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Bir kırılım gelecek. Hani dibi gördü mü, görecek mi? Bir sıçrama gelecek. Ama ne zaman gelecek? Şimdi 2015 yılında Bitcoin çok fena bir dip yapmıştı. O zaman 925 liraya kadar düşmüştü. Şu an 700 bin lira. Ya 925 lira nerede? 700 bin lira nerede? Şimdi bu kırılım nasıl olacak? Nereden tekrardan Bitcoin yükselecek? Onu anlamak için bir şirket var. Blockstream denilen Montreal merkezli bir firma. Bu en eski kripto para firmalarından birisi. ASIC Miner denilen, bunu belki ilk kez duydunuz. ASIC Miner. Aletin ismi. Bu bir makina. Kripto madenciliği yapılan makinalara verilen isim. 3 hafta önceki videomda halving döneminden bahsetmiştim. 2024 Mayıs ayında olacak. Halving nedir? O videoya bakabilirsiniz. O dönem yaklaşmaya başladıkça herkes bu ASIC Miner denilen aletleri almak için sıraya girecek. Bu ASIC Miner kripto para Bitcoin çıkarma aleti. Şimdi bu neyi işaret ediyor? Boğa piyasasına girmemiz yaklaşıyor. Dediğim gibi bu Ekim ya da Kasım ayında başlayabilir. Ama ben Ekim'i Kasım'ı beklemeden Ağustos ayı itibariyle ufaktan alımlar yapmaya başladığımı söylemiştim. Belki Eylül ayında bu alım miktarını 2 katına çıkaracağım. Ekim ayında 3 katına çıkaracağım. Böyle ufak, yani katlayarak gideceğim. İşte o boğa piyasasında Bitcoin madencileri, yani Bitcoin yükselmeye başlarken Bitcoin çıkartıcıları bu ASIC miner aletleriyle, bu aletler çok fazla elektrik harcar. Harıl harıl çalışmaya başlıyorlar. Ve bu makinelerin satışı artıyor. Makineler de kalite kalite, yani kaliteli olan var, daha az elektrik tüketeni var, daha çok tüketeni var. Bitcoin arttıkça makinelerin fiyatı da artıyor. Şu an bu makinelerin fiyatı çok diplerde ve hiç rağbet yok bu makinelere. Ama Bu Blockstream denilen şirket ne yaptı? Şu anda bir sürü bu makineden aldı ve deposunu ağzına kadar doldurdu. Bu adamlar bunu niye yaptı? Demek ki bu makineyi şimdi çok ucuz fiyattan alıp ileride satmayı düşünüyorlar. Evet, Bitcoin böyle sabreden, elindekini tutan, satmayan, önümüzdeki 6 aylık ya da bir yılı bulur mu bilmiyorum. Önümüzdeki 6 aylık süreçte, 1 yıllık süreçte diyeyim, çok kazanacak gibi. Bunu göreceğiz. Biz burada sadece tahmin yürütüyoruz ve benim anlattıklarım da bir yatırım tavsiyesi değildir. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar dilerim. Bu arada şeyi unuttuk. En son katıl üyesi olan takipçilerim Yüksel Taşkan, Serter Sümer ve Levent Özbey'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum.